Bayan bölümlerini de açmamışlar. Aslında en azından. Evet, şu an tavaf alanına doğru gitmeye çalışıyoruz. Ciddi bir izdiham var. Böyle birbirimize yapışık bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Bu sol taraftaki bayan bölümlerini de henüz açmamışlar. Dolayısıyla o da burada bir yığılma meydana getiriyor. O taraf erkekleri sanırım. Bayanları burada bırakıyorlar sanki de. Alper bu tarafa gel Alper. İşte namazı orada kılaydı. Evet, izdihamı görüyorsunuz. Akşam namazını Kabe'de, Kabe'yi gören bir alanda kılmak isteyen bütün umreciler hareme akın ettiği için şu anda ciddi anlamda bir sıkışma var. Biz de metaf alanına ulaşmaya çalışıyoruz. Bunu bilmemize rağmen nedense yine bir şekilde trafik bizi bu sıkışıklıkla baş başa bırakıyor.
Burada bile itiş kakış devam ediyor. Ne söylersek boş. Söylersek cevabını alıyoruz. En iyisi susmak. Evet, şu anda Kabe-i Muazzama'da ciddi bir izdiham var. 15 tatil umresi için gelenlerden kaynaklı olarak tavaf alanında iğne atsanız yere düşmeyecek bir kalabalık var. İnsanlar adeta birbirine yapışık şekilde tavaf etmek zorunda kalıyorlar. Ve özellikle Hacer-ül Esved'e yaklaşıldığı anlarda artık insanların pestili çıkıyor. Birbirine yapışık vaziyette ilerlemekten, ezilmekten dolayı korkuyorlar. Çocukların çok fazla ağladıklarını ve şikayet ettiklerini görüyoruz. Özellikle çocuklu aileler bu saatleri tercih etmezlerse hem kendi ibadetlerinin sağlığı açısından hem çocukların sağlığı açısından daha iyi olacaktır. Her daim söylüyoruz, bütün videolarımızda söylüyoruz. Bu tavafın en kalabalık saati ikindi namazının ardından yatsı namazının ardına olan kadar olan süre, bir de gece 2'den sabah namazı sonuna kadar olan süre. Bu iki zaman dilimi ciddi anlamda insanların rağbet ettiği, kalabalık olduğu bir zaman. O yüzden özellikle çocuklu ailelerin sabah günü ağardıktan sonra hareme gelmeleri daha rahat tavaf yapmalarını sağlayacaktır. Ya da herkes yatsı namazından sonra otellere çekildikten sonra saat 12'ye kadar daha rahat tavaf yapma imkanı bulacaktır. Özellikle akşam namazıyla yatsı namazını burada geçirmek isteyenler bu izdiham görüntüleriyle karşı karşıya kalmak zorunda kalacaklardır. O yüzden Tavaf anını o saate göre ayarlamak gerekiyor. Birçok Türk kardeşimiz var. Şu an namaza 15-20 dakika var ve bundan dolayı da güvenlik güçleri bayanların tavaf alanı terk etmesini istiyorlar. Ama bayanlar, Türk gruplar da var, Türk bayanlar da var. Son ana kadar tavafı sürdürmek istiyorlar. Bu da ister istemez buradaki düzenin sağlanmasını engelliyor. O yüzden bayan kardeşlerimizden ricamız, kaçmıyoruz. Buraya ibadet etmek amacıyla geldik. Dolayısıyla Allah'ın rızasını kazanmaya geldik. Allah'ın rızasını kazanmaya çalıştığımız bu ibadette de kimseye dokunmadan, rahat bir şekilde sıkıntıya girmeden tavaf yapabilmek. O yüzden sizlerden ricamız, namaza 20 dakika kala tavafınıza ara verin. Otele yarım saat geç gidersiniz. Zaten yatsı namazının ardından otellere gitmek için haremden çıktığınız zaman otobüs duraklarında bir saate yakın kuyruk bekliyorsunuz. Otellere ulaşmakta zorlanıyorsunuz. Haremden ne kadar geç çıkarsanız otele de o kadar rahat gidersiniz. Yemek vakti otellerde 6 ile 10 arası, saat 10'a kadar da ulaşabilirsiniz. Buna dikkat edelim. Dikkat etmeye çalışalım. Buradaki anımızı değerlendirmeye çalışıyoruz. Bol bol tavaf etmeye çalışıyoruz. Tavafın sağlıklı olanı, nasıl namazda dikkat ediyorsak tavafta da buna dikkat etmemiz gerekiyor. Her anını tam olarak kılmak gerekiyor. Namazda özellikle secdesini, rükûsunu, kıyamını, aradaki tesbihatları nasıl tam olarak yapmamız gerekiyorsa bu tavafta da koşturmadan yavaş yavaş dilimizin döndüğünce kendimizi içinden geçenleri Cenab-ı Allah'a iletmemiz gerekiyor. Burası dua makamı, duaların geri çevrilmediği mekan. İtişe kakışa birbirimizi üzerek, ne yaptığımızın da farkına vararak ibadeti yapmak gerekiyor. Bazen itiş kakıştan insanın dua yapma heyecanı bile kayboluyor. Bir de ister istemez rehber hocalarımız toplu olarak dua yaptırdıkları için sağdan soldan böyle yüksek sesle yapılan dualar da insanı etkiliyor. Bunlara bir şey demiyorum. Olacak çünkü birçoğumuz ne yapacağız diye dua etmekte şaşırıyorlar. Rehber hocalardan, imamlardan bu şekilde kendilerine yardımcı olmalarını istiyorlar. Ama dediğim gibi her bir yerden bir ses geliyor ve itiş kakışta olduğu zaman siz ibadetin ruhunu kaçırıyorsunuz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir başka videoda, bir başka mekanda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.